Herkes iyi bir vücuda sahip olmak ister. Ama çok az kişi bunun için çaba gösterip mesai harcar ve aynı şekilde çok az kişi bu idealine ulaşır. Bugün sana kısa, net ve saf bilgi halinde vücudunu nasıl dönüştüreceğini anlatacağım. Dünyanın en kusursuz diyetine bile sahip olsan, antrenman yapmazsan sağlam bir vücut elde edemezsin. Odaklı çalışmak, sınırlarını zorlamak ve sürdürülebilir olmak. Elde edeceğin kazancı katlar. Planlı ol, odaklan ve bunları devam ettir. Çekici bir vücudun temeli. Her zaman sağlam ve akıllı antrenman yaparak atılır. Beslenme. Unutma ki seni oluşturan şey vücuduna aldığın besinlerdir. Eğer kötü beslenirsen vücudunun iyi olmasını da bekleyemezsin. Beslenme hem kaslarının ve vücudunun toparlanması, hem vücuduna enerjinin sağlanması, hem de hormonal dengen için önemlidir. Protein ağırlıklı gıdalar, sağlıklı yağlar, kompleks karbohidratlar diyetinde önemli bir kısmı kaplamalı. Gerekirse günlük kalori ihtiyacını hesaplayıp, kilo alıp vermek için kalori açığı veya kalori fazlası verebilirsin. Ama rafine şekeri, doymuş yağları, tohum yağlarını, katkı ve yapay aroma vericiler içeren ürünleri, sigara ve alkolü vücudundan uzak tut. Dinlenme ve uyku. Yaptığın antrenmanlar kadar uyku düzeni ve dinlenme de gelişimde fazlasıyla etkilidir. Dinlenme günleri olmadan her gün antrenman yapmak ve kötü bir uyku düzenine sahip olmak gelişimini fazlasıyla baltalar. Gelişimin ve vücut dönüşümünün asıl gerçekleştiği kısım uyku evresidir. Günde en az 8 saat sessiz ve karanlık ortamda uyumak, testosteron ve büyüme hormonu gibi önemli hormonların salgılanması, vücudun ve kasların toparlanması, yağ yakımı, kas inşası, gün içinde öğrendiğin şeylerin hafızaya atılması gibi sayamayacağım kadar çok şeye fayda sağlar. Stres yönetimi. Hayatının her alanında olduğu gibi bu konuda da yönetilemeyen ve aşırıya kaçan stres, zihnini ve vücudunu tamamen mahveder. Yüksek stres, vücutta kortizol hormonunun gereğinden fazla salınmasını uyarır. Kortizol normal şartlarda da vücutta bulunan ve vücut dengesi için kritik role sahip olan bir hormondur. Ancak fazla ve kontrolsüz salgılandığında kas kaybı, bel çevresinde yağlanma, düşük bağışıklık ve yorgunluk gibi özellikle vücudunu geliştirmeye çalışırken hiç istemeyeceğin yan etkiler ortaya çıkar. Ama stresle başa çıkmak için düzenli uyku, planlama, nefes egzersizleri ve meditasyon veya fiziksel aktivite gibi konulara ağırlık verebilirsin.
Takviyeler.
Zorunlu olmasa bile vücudunu gelişim ve antrenman sırasında desteklemek sana epey fayda sağlar. Ama buradaki önemli nokta iyi araştırma, ihtiyaca göre takviye seçimi ve gerçekten etkisi kanıtlanmış takviyeler kullanmaktır. Paranı boş takviyelere dökme veya farmakolojik maddeler kullanma, bunlar sana faydadan çok zarar sağlar.
Alman gereken maddeleri besinlerden almaya çalış. Eğer diyetin bu konuda yetersiz kalıyorsa veya kreatin gibi sadece diyetinden alamayacağın maddeler varsa bunları dışarıdan alabilirsin. Bu vücuda ve kas gelişimine fayda sağladığı bilimsel olarak kanıtlanmış olan kreatin, omega 3, D vitamini veya magnezyum gibi maddeleri tercih edebilirsin. Ama tabii ki bunları kullanmadan önce kendinde araştır. Son olarak disiplin ve süreklilik. Bir program ve sistem yapmana rağmen buna uymuyorsan bir yere gelmeyi zaten bekleyemezsin. Çok katı ve mükemmeliyetçi olmana gerek yok ama devamlılık ve süreklilik olmadığı sürece ne yaparsan yap koyduğun hedefe asla ulaşamazsın. Bu yüzden her gün bir adım daha ilerleyerek yoluna devam et. Videoyu sonuna kadar izlediğine göre bu işte kararlısın. Eğer daha fazla yardıma ihtiyacın olursa buradayım. Kanalı desteklemeyi unutma. Kendine dikkat et.